Odamda otururken bir anda aklıma bir video fikri geldi. Size verdiğim kasılma taktiklerini bir seri halinde sıfırdan başlayarak uygulamalıyım. Öncelikle tavuk SMP adresine gidip bir hesap oluşturdum. Sonrasında ise en iyi 3 adımla sıfırdan başladım. Evet arkadaşlar, şu anda hesaplarımızı kurduk ve yanımızda da arkadaşlarımız var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz beyler? Nasıl gidiyor hayat?
Valla iyi gidiyor da bu ikisi kim?
Ne yapalım yani? İyi gidiyor.
Bu ikisi kim?
Bu abi biri mi?
Bu ikisi Umut ve Burak. Yes sir.
Yes sir.
Yes sir. Let's fucking get it.
<laughs> Şimdi beyler yapmamız gerekeni anlatıyorum hızlı bir şekilde. Sıfırdan hesaplarımızı oluşturduk. Şimdi farmları yapacağız. Para kasacağız ve sizlere nasıl kastığımızı göstereceğiz. Hazır mıyız gençler?
Hazırız.
Öyleyse bir şekilde RTP yazıyoruz agalar.
Bileceksin hadi.
Ve RTP'den ana dünyamıza gidiyoruz. İlk işimiz yosun farmı yapmak. Yani yosun kasacağız önce. Onları satacağız. Sonrasında da yosun yapacağız. Satacağız.
Zaten bunu ilk videomuzda da anlatmıştık arkadaşlar.
Aynen. Beyler RTP atın. İlk yosun yeri bulana TP atalım. Bakın ben bataklık buldum tekte ya.
Ben attım TP.
Kanka.
Oo,
Oo, çok kritik.
manzaraya bak kanka. Shader'dan ne güzel duruyor.
Oo.
Burak TP attım sana.
At kanka.
Bu ne?
Aa, yosun çok az lan.
Yosun mu bu?
Ya Night Vision açtım ama Shader Pack'ten kaynaklı göstermiyor. Bilginiz olsun. Yorumlarda yazıyorsunuz. Bunu fark ettim. Kanka ben kasmaya başladım direkt. Ben kasmaya başladım direkt.
Abi ben de geldim abi.
Atlayın atlayın kasın beyler. Full kasın. Bu sefer dedik arkadaşlar ekipçe bir video yapalım. Dediğimiz gibi. Bence gayet güzel bir video olacak.
Sıfırdan hesap 2. Bizden hangisi bu? Kim oğlum bu? Burak mı bu?
Abi iki benim.
Ha tamam.
Hayır, Steve olan şey Umut.
Şey TP kabul et.
Jack Burak.
TP kabul et. TP kabul et.
Burak senin neydi?
Sıfırdan hesap başlama.
Sıfırdan baş.
<laughs>
Heliç kabul et şu TP'yi.
Abi ben orada değilim ki.
Paşa çekmiyor. <laughs> Paşa kaldı beyler. Beyler 1K abonede canlı yayın başlatıyoruz ve canlı yayında da tam tamına 15 milyonluk kellemiz var arkadaşlar. Bunu yayında dövüşeceğiz.
Milyon dollar diyor. Dövüşeceğiz mi?
Dövüşeceğiz kanka. Beni öldüren kazanacak.
Kafes dövüşü mü? Kafes dövüşü mü?
Kafes dövüşü kanka. Şimdi ben hemen bir order yazıyorum. Order'a geldim arkadaşlar. En yüksek fiyatı verene satıyorum hızlı bir şekilde. Bu arada arkadaşlar yorumlarda çok yazıyorsunuz ekibe alım var mı, ekibe alım var mı diye.
Yok kardeşim yapmıyorum.
Ekibi ne demek yapmıyoruz lan? <laughs> Arkadaşlar ekip için buraya ulaşabilirsiniz.
Özür dilerim abi.
Burak yardımcı oluyor bu konuda size.
Discord.gg/hexrona sunucumuzdan Burak'a ulaşın.
Ay, Topluyorum ben.
Her zaman yardım.
Toplamaya devam arkadaşlar. Topla topla topla.
Burak biz sana bu yüzden para ödüyoruz zaten. Sakin ol.
<laughs> Arkadaşlar biz burayı biraz hızlandıralım. Ondan sonra tekrar devam edelim. Ve evet arkadaşlar, az önce biyomlarda fazla su yosunu yoktu. Şimdi tekrardan başka bir RTP'ye geldik ve buradan kasılıyoruz. Şunları da hemen bir order'dan satalım. Beyler siz ne yaptınız? Kasabiliyorsunuz mu ya?
Abi ben bayağı kastım.
5 stack oldu. Bende 5
Ben de
Ben de bayağı kastım.
stack oldu.
47K oldu beyler bende şu an. Ben şu an sulardakilerini topluyorum.
Ya abarttınız kanka siz de. 5-6 stack'i ben zor kastım.
Kaç stack yaptınız?
Abi benim bir envanter oldu.
Oha oğlum, ne ara yaptın o kadar?
Çok iyi.
Ben mi kaplumbağayım ama?
Video öncesi kasılma. <laughs>
Aynen dev.
Ya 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 ya.
Aa, biri pantolon bırakmış lan buraya. <laughs> Biri pantolonunu bırakmış.
Ben orada ölmüş olabilirim ya.
<laughs> Set var oğlum burada.
<laughs>
<laughs> Ben orada öldüm.
<laughs>
Oğlum beyler bir şey diyeceğim lan.
Heh.
Oha Minecraft'ta yeni domuz skin'i var lan.
<laughs> Nasıl oğlum?
Oğlum şeye benziyor lan. Oğlum şeye benziyor. Han Kanal'ın videosunda var ya, Han Kanal'a ana bacı söven bir tane domuz. Ya anayın amına koyayım diye.
Ya ananın amına koyayım ben.
<laughs>
Abi sorması ayıp.
Çekiyorum.
Kaç sene önceki video? Kaç sene önceki yayın?
Kardeşim siz o zaman daha zigottunuz. Ben de embriyoydum.
Zigot ne haber ya?
Oo.
Öyle.
Beyler bu arada oyuna başlarken ekipçe başlamanız her zaman daha iyi olacaktır. Hem eğlenirsiniz.
Tipi atıyorum. Bir saniye.
Oha oğlum. Sat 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 sat. TP at bana. Order'dan satıyorum beyler.
Attım abi.
Başlangıçta order'dan satmanız gerekiyor. Eğer kasıldıktan sonra da slash sattan satabilirsiniz.
Böylece sel multinizi de yükseltip daha fazla kazanç elde edebiliyorsunuz bu arada.
Aynen beyler, bende ne kadar oldu sizce?
Ne kadar?
Ne kadar abi?
Tahmin et.
E,
100K.
Evet, 100K oldu beyler bende şu an.
Aynen 500 bin diyecek video arkası katılım. Kaç?
oo.
100K.
Bu adam biliyor bu işi.
Çok iyi.
Bas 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 bas.
Şimdi ana hesapla gelip hesabına bir 10 milyon atayım mı hemen?
<laughs> Yok kanka, olmaz olmaz.
<laughs> Olmaz mı?
Şu an video nasılsa öyle gitmesi lazım aga.
Ha, özür dilerim. Zaten 10 milyonum yok ki zaten. İstesen atamam. <laughs>
Beyler bende şu an 126K var. Ben bir ihale yazayım. Oo, baltalara bak kanka, 100 milyon diyorlar.
Alalım aga hemen.
<laughs> Alalım aga hemen.
İstediğin Ferrari'yi de alırız.
100 milyon nedir ki ya? Sudan ucuz.
Kanka balta lazım şu an ya.
Abi 60 binde Servet 3, verimlilik 4, kırılmazlık 3 var.
Ne kadar?
Baltayı ne yapacağız be? Ayıptır sorması götümüze mi sokacağız?
Yok kanka, bunlarla şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Akse. Heh.
O kim?
Bu ne?
Nasıl satıyorduk bunlara?
Kanka slash order'dan 19.5'tan satana ver.
Taş, ordu.
19.5.
Sen niye bağırıyorsun ki bana?
Bağırmıyorum ki.
Oha 33K lan.
Diyorum ya kanka fena para kasıyoruz. Var ya bak şu an biz ana hesaptan daha hızlı zengin oluyoruz ha.
Yok lan oğlum. Ana hesapta bizim zengin olmama sebebimiz farmı hala büyütüyoruz ya, bazen çalıştırmıyoruz.
Evet. Biz harbi lan farmı hiç çalıştırmıyoruz ha.
Oğlum farmı durmadan büyüttüğümüz için
Gençler bu arada kısa bir hatırlatma yapacağım. 1000 abone olduğumuz zaman yayında 120 milyon dağıtacağız ve dediğim gibi kelle başına şu an 15M paramız var. Yani benim kellemde 15M para var. Bunda da yayında vs atarak kazanan kişi alacak. Haberiniz olsun. Geldim. Oo, suyun ortasına bıraktın bizi şu an. <laughs> Ne yapacağız biz burada?
şu an zaten ıssız okyanustayız amına koyayım.
Oğlum burada yosun yok ki. Yosun olan yerden gönderdin bizi şu an.
Aa, hayır oğlum bak o tarafta full yosun var.
Abi benim domum var yosun olan yerde. Götüreyim mi tekrar?
Oo, şu an var ya kalite o kadar güzel duruyor ki beyler.
Çünkü ben seni çağırdım buraya o yüzden.
Ben gidiyorum ya. Siz buradakilerin hepsini sömürmüşsünüz.
Var var burada var burada var. Burada hayvan gibi var. Ben yukarıya gönderiyorum.
Ne oldu oğlum?
Yukarıdakileri topla.
Ya bu yeni nesil iş beğenmiyor amına koyayım ya. Beyler 33 artı 15 kaç ediyor?
48.
52 mi?
Aynen. Ekibi matematik kessen ama.
Kaç?
Çok iyi, çok iyi.
Maşallah uğurluşlarım size bir daha sormayacağım. Ben kendim A1 matematikle daha iyi <laughs> yapabilirim herhalde. Dur.
Paşa sen ne yapıyorsun?
Şimdi
Sen var ya kesin arkada AFK çayını içiyorsun ha.
oğlum üstündeyim ya.
Öyle mi?
Bak aşağımdayım şu an.
Ben RTP atıyorum ya.
Aa, tamam. Gönder bakayım sen bunları bir bize.
Ben sana paramı göndereyim bekle.
Para mı?
Laş,
Direkt para göndereceksin ha.
laş. Kardeşim ben businessman ya.
Lab, I'm handling some motherfucking business, homie.
Bu ismen. Ne alalım biz bu parayı?
Hadi bu da başka videonun konusu.
Bence farm yapalım direkt.
Şey var ya. Neydi o?
<laughs> Evrim ağacı da.
Devrim ağacı ha. Bu da başka bir videonun konusu tabii ki.
Şimdi seks.
Şimdi sizi bayıltarak kaçırdığımı düşünün. Şimdi seks.
Ve evet gençler, şimdi sonraki para kasma taktiğimiz de odun kasmak olacak.
Ezbo.
Beyler herkes bir paralarını atsın bana.
Anın.
Herkes bir paralarını atsın. Balta alalım. Atın beyler.
Atıyorum.
Emir. Herkes öldürür sevgilini.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Ben atamıyorum ya. Biri bana vurdu, ben atamıyorum.
Oğlum hiçbir şey olmadı lan.
Abi bir tane
Can, full canım hala.
Alın fakirler.
Savaşta olduğum için gönderemiyorum.
Alın fakirler alın.
Hayır. Bu da düştü. Abi, abi,
Abi bana çabuk para atabilir misin?
38K geldi. Kim?
Bana çabuk çabuk para.
Yanlış hesaba göndermiş olursam çok komik olur. Emir gelince söylesene para.
Geldi. Aga sıfırdan başlamaydı değil mi seninki?
Evet. Tamam.
330K. Oğlum sen ne yapacaksın bu parayı bu arada?
Paşa abi sen bir daha git ya.
Hayırdır baba? Hayırdır baba?
Abi çok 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 önemli bir işler peşindeyiz.
Adam 2v1 atıyor. <laughs>
Göreceksin birazdan.
Abi aileyiz aileyiz diyorum, parayı kendine yiyorsun. O ediyor ya böyle.
Esprisine gülemeyen adamı duymuş.
<laughs> Şu bekleyen bir adam var ya bir tane.
Bak bunda da aynısı olmuş.
<laughs> Oğlum gülün lan.
Oğlum oğlum niye para veriyoruz lan size, gülün lan.
Aa lan.
Oğlum erkekliğiniz biter lan.
Oğlum erkekliğiniz biter lan. Yarın bir gün sikiniz kalkmaz lan.
Oğlum 130K geldi bana. Hayırdır baba? Nereden geldi bu para?
Şeyin üstü. Ne olur beni sıkıştırma artık.
<laughs> Lütfen patron kapatma.
Lütfen patron. O şeyi yüzüme kapatma.
Işıkları kapatma, korkuyorum.
Devam beyler, hadi para kasın lan.
Sana elmas çizme aldım. Sandık açtım oy vererek.
Aa hey lan beyler, oy verdiniz inşallah. Ben oy verdim de açmayı unuttum. Var kasar diyorum. O 4 tane var lan, 4 tane var, 4 tane var.
Ne diyor? Oo.
Açıyorum 1, 2, 3, 4. Oo beyler kılıç çıktı. Set çıktı. Kazma çıktı. Baltam da var. Ben full set oldum bu arada, haberiniz olsun. Bu adam deli mi ne? <laughs> Ne gülüyorsunuz bak, kendime gülesim geliyor.
Yine. <laughs> Yine. Yine.
Abi böyle olunca daha komik oluyor biliyor musun?
Aga şimdi slash order yazıyorum, tamam mı? Bak. Nadine ağacı alan yok mu lan? <laughs> Beyler alacak odun yok şu an. Ha buldu. Burada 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 burada. Başka alan var mı?
35'e satıyorlar.
Kanka Ladin ama.
Evet.
Aa.
1 hour later.
Ve evet arkadaşlar, şu anda da bayağı bir yosun kastık. Odundan para gelmeyince yosuna geri döndük. Ve biraz da toplama set gibi set topladık. Paşa ne yapıyorsun sen orada kardeşim?
Efekan yapma.
Bana oğlum yapma.
<laughs> Ses de gidiyor. Arkadaşlar bunu bir seri haline getireceğiz çünkü çok uzun oluyor öbür türlü. Uzun videolarda sizi sarmayacağını bildiğim için seri seri yapacağız. İlk serileri şu an yosun kastık. 500K yaptık. Bak 511K oldu sağda beyler, gördüğünüz gibi. Kim vurdu? Hayırdır baba sen? Hayırdır? Ya şunu bir dövün hemen. <laughs> Burası bizim mahalle.
İki kalp, iki kalp, iki kalp, iki kalp, iki kalp, iki kalp. Ez çerez, ez çerez, ez çerez, ez çerez.
Vur. Tokatla tokatla tokatla.
Bu adam
Abi
Bitiriyorum, busladım busladım
Dream
iktir beni, iktir beni, iktir
busladım.
videolarını izledi.
beni, iktir beni, iktir.
Busladım.
İktir, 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 iktir.
Busladım. <laughs> Busla busla busla.
Busadım, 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 busadım.
Koş koş koş.
Değmiyor abi.
Busluyorum seni, busluyorum seni. Busluyorum seni. <laughs>
Öldürdüm abi.
Şimdi bura, şimdi bura, şimdi bura.
Hayır, hayır, hayır.
Bırak şimdi, bırak.